Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz ürünü aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Oyuncak bloklu tren seti 200 liralık fiyatı var. Juno bayan desenli terlik 37 ve 39 numara aralığında 45 liralık fiyatı olacak. Deterjan kutusu 50 lira. Sek markasından Silver çamaşır makinesi 11.000 liralık fiyatı var. Ottimo'dan altılı su bardağı %10'luk indirimi mevcut, 44,50 fiyatı. Taç Bella döküm derin tencere, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var, leke tutmayan dış yüzeyi de mevcut. 24 cm ve 4 litre kapasiteli 600 liralık fiyatı var. Kiwi toz torbasız elektrikli süpürge 2 yıl garantili 2200 liralık fiyatı var. Aprilla'dan saç kurutma makinesi 2 yıl garantili bir ürün arkadaşlar, 400 liralık fiyatı var bu ürünün. Döküm kek kalıbı geliyor arkadaşlar. İki farklı ürün var. Adet fiyatı 280 lira olacak. Plastik koltuk geliyor. 220 liralık fiyatı var. Pirana markasından Bluetooth kulaklık geliyor. Fiyatı 240 lira olacak. Pirana darbeli matkap 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık fiyatı olacak. Extra For büzgülü tül perde 140'a 250 cm ebatlarında 140 liralık fiyatı var. Kiwi'den sıcaklık ve nem ölçer geliyor arkadaşlar, 260 liralık fiyatı olacak. Borosilikat tencere geliyor, 1.7 litre kapasiteli arkadaşlar, 300 liralık fiyatı olacak. 3 katlı raf geliyor, 230 liralık fiyatı var bu ürünün. 2 kişilik otomatik kamp çadırı 650 liralık fiyatı var, farklı renkleri de mevcut. Sinbo elektrikli cezve geliyor arkadaşlar, 200 liralık fiyatı var bu ürünün. Toshiba'dan Ultra HD 4K Smart LED TV 70 inç büyüklüğünde arkadaşlar, 26.000 liralık fiyatı olacak. Ücretsiz teslimat ve kurulumu da mevcut. Oyuncak futbol sahası 160 liralık fiyatı olacak. Jakarlı el havlusu 30'a 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 15 lira. Akım korumalı dörtlü uzatma kablo 2 yıl garantili bir ürün Pirana markasından 260 liralık fiyatı olacak.
Çelik bıçak geliyor 22 santimetre, adet fiyatı 30 lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Luminarc markasından tabak ve kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renkleri de mevcut bu ürünlerin. Adet fiyatı 40 lira olacak. Onvo 50 inçlik Ultra HD Android Smart LED TV 11.000 lira fiyatı. Golf koltuk 250 liralık fiyatı olacak.
Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı 330 lira fiyatı. Ahşap kollu katlanabilir piknik sandalyesi 250 lira fiyatı.
Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü 270 liralık fiyatı olacak. Tuzluk geliyor, adet fiyatı 7 lira olacak. Silikon saplı ahşap servis gereçleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 15 lira bu ürünlerin. Pierre Cardin'den dijital baskül 2 tane 3A pille çalışıyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bu ürün 220 liralık fiyatı var. Sek markasından 6 programlı bulaşık makinesi 12 kişilik yıkama kapasitesi, 6 programlı 2 yıl garantili Vestel güvencesiyle 8300 lira.
Duş seti geliyor, 50 liralık fiyatı olacak.
Altılı porsiyonluk güveç seti fırınlanabilir bir ürün 70 lira fiyatı.
Cam süt taşırmaz geliyor, 10 santimetre ebatında 25 liralık fiyatı var.
160'a 200 santimetre yaylı yatak 5200 lira. Kütahya porselen, porselen yemek tabağı 20 santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 40 lira. Tavan boyası 10 kilogramlık 220 liralık fiyatı olacak. Casio bayan kol saati çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 900 lira olacak bu ürünlerin.
Hometech Alpha 8TX tablet 2000 liralık fiyatı var. Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut 2300 lira.
Kütahya porselenden makarna tabağı 27 santimetrelik farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 55 lira.
Taç markasından Bella döküm basık tencere 580 liralık fiyatı var. Phantom karbon dikey süpürge 1300 liralık fiyatı var, 3 yılda garantili.
Çay makinesi geliyor Flafel markasından 2 yıl garantili 1000 lira fiyatı. Büyük boy tavla geliyor 260 liralık fiyatı var.
Kirli çamaşır sepeti 200 lira.
Keramika desenli pasta tabağı yine farklı desenleri mevcut bu ürünün, adet fiyatı 45 lira olacak arkadaşlar. Porselen pasta tabağı Kütahya porselenden geliyor 19 cm, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 40 lira.
Taç markasından Bella döküm derin tencere 580 lira.
Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici 2 yıl garantili bir ürün. İki farklı rengi mevcut. Adet fiyatı 650 lira.
SEK markasından No Frost buzdolabı 13.000 liralık fiyatı var. Dondurma kapasitesi 7 kilogram, dondurucu net hacmi 98 litre, soğutucu net hacmi de 304 litre arkadaşlar, 13.000 liralık fiyatı olacak. Masa ve duvar saati sessiz mekanizmaya sahip bir ürün, farklı renkleri ve modelleri mevcut, adet fiyatı 150 lira. 3 fonksiyonlu krom batarya ucu 50 liralık fiyatı var.
SEK markasından 10 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. LED göstergeli bir ürün, çocuk kilidi var. 15 programlı hızlı yıkama ve ön yıkama özellikleri mevcut. 10.500 liralık fiyatı var. Taç'tan Bella döküm tava geliyor. Yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var. 26 santimetre, fırın kullanımına da uygun bir ürün. 380 liralık fiyatı olacak. 60 watt yüksek hızlı iOS kablo geliyor arkadaşlar. 1.2 metre uzunluğu var bu ürünün. 70 liralık da fiyatı olacak. Markası Pirana. Kiwi akıllı banyo baskülü 250 lira fiyatı. Juno erkek suni deri çift toka terlik 42 ve 43 numara olacak arkadaşlar. 80 liralık fiyatı var. Ultra HD Android TV geliyor. CVC markasından 15.000 liralık fiyatı var arkadaşlar bu ürünün. 55 inç arkadaşlar bu televizyon. Paşabahçe kayık tabak 15 santimetrelik bir ürün, 20 liralık fiyatı var. Borosilikat bardak ve pipet seti 6 parçalık bir ürün arkadaşlar. 3 adet pipet ve 3 tane de bardağı mevcut. Fiyatı 100 lira olacak. Philips'ten 55 inçlik Ultra HD Smart LED TV 20.000 liralık fiyatı olacak. Tavuk parçalama aparatı 60 liralık fiyatı var. Jakarlı yüz havlusu 50'ye 70 cm, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Yastık kılıfı ikili bir ürün 50'ye 70 cm ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 50 lira. Yaylı yatak 90'a 190 cm 2100 lira.
Mipo M25 cep telefonu 4000 lira fiyatı.
Silikonlu plastik duvar boyası 10 kilogramlık bir ürün 300 liralık fiyatı var. Kiwi'den otomatik tırnak törpüsü seti geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bir ürünün 160 liralık fiyatı var. Katlanabilir kamp sehpası 330 liralık fiyatı olacak. Yağsız fritöz Air Fry 6,5 litre kapasitesi mevcut arkadaşlar. 1700 watt gücünde 2 yıl garantili 1900 liralık fiyatı olacak. Oyuncak yazı tahtalı kalemli blok plaka 3 yaş ve üzeri için 50 liralık fiyatı olacak. Arzum saç maşası 19 mm kalınlığı mevcut arkadaşlar. Isı geçirmeyen tutma ucu da var. 4 yıl garantili bir ürün 550 lira.
Erinöz'den alüminyum oturma grubu ve sehpası. Arkadaşlar bu set 7000 liralık fiyatı olacak. Zebra Store perde 150'ye 200 cm ebatlarında, fiyatı 550 lira.
Sekten inox bulaşık makinesi 10.000 liralık fiyatı olacak.
Paşabahçe dikdörtgen borcam tepsi geliyor, 160 liralık fiyatı var. Sky katlanır sehpa 480 liralık fiyatı var.
Büyük boy kamp sandalyesi 550 liralık fiyatı olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut.
Pirana dekupaj testere 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık fiyatı var.
Adidas kadın ve erkek ayakkabısı 1400 liralık fiyatı var.
Kütahya porselen kayık tabak 14 ve 12 santimetrelik iki farklı ürün, adet fiyatı 35 lira.
Paşabahçe pasta tabağı altılı bir ürün 100 liralık fiyatı olacak. Cam saklama kabı çeşitleri farklı kapak renkleri mevcut. Adet fiyatı 20 lira.
Kiwi markasından dikiş makinesi geliyor. 2 yıl garantili bir ürün, 2000 liralık fiyatı olacak. Flavel'den büro tipi buzdolabı geliyor arkadaşlar. Toplam kullanılabilir hacmi 85 litre, 2 yıl garantili bir ürün, fiyatı 5000 lira. Cem güvencesiyle Nero tava 26 cm çapında iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı 180 lira.
Kiwi seramik tabanlı buharlı ütü 3000 watt 760 lira fiyatı.
Ve böylece bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve altına güzel yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere.